Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.
Vodafone'dan kontörlülere müjde. Yeni cep limitsiz tarife.
Kendini ver evladım, iyi dinle. Al eline soğanı. Hah, suyunu sık. Patlıcanları da ateşe ver. Biberleri yak. Hah, kafan başka yerde. Şimdi al onları eze eze püre haline getir. Ez çocuğum, ez.
Anlatın anlatın. Vodafone kontörlü cep limitsizle her gün 10 dakika kimi isterseniz arayın, günün geri kalanında bedava konuşun. Vodafone, anı yaşa.
Yeter artık yok sınırlar.
Anladın mı? Ay!
İşte BP'den çok şık bir kampanya. Bu birbirinden güzel 3 Samsung cep telefonu kampanyaya katılan BP istasyonlarında sizi bekliyor. Kaçırmayın.
Daha formda hayata, şekersiz limonata, yenilikçi Uludağ'dan şekersiz limonata.
Uludağ şekersiz limonata, ev yapımı tadında.
Bir arada olmanın verdiği mutluluk sıcaktır. Ve hayat onu tüm sıcaklığıyla yaşadıkça güzeldir. UFO, ısıt hayatı.
Vivident Cube. Uzun süren ferahlık. Vivident Cube. Gün biter, ferahlığı bitmez.
Yeni Infinity Antep fıstık. Antep fıstığı parçalarıyla dolu %100 Magnum çikolata.
Magnum çikolata. Asla daha azıyla yetinme.
Yuvamızı kuran, bunu yaparken aile bütçemizi dimdik ayakta tutan, evimizin gerçek mutluluk perileri. Bellona 2009 koleksiyonu, işte bu sevgi ve fedakarlığa duyduğumuz minnettarlığın ürünü.
İyi ki ona rastladım.
En doğal, en sağlıklı ve en taze sebzelerle hazırladığınız yemekler gerçek tavuk lezzetiyle buluşuyor. En kaliteli tavuklardan hiçbir koruyucu katkı maddesi kullanmadan. Knorr tavuk bulyon, Banvit'ten alınan tavuklarla üretilmektedir.
Sevgi sıcaktır. Ve hayat onu tüm sıcaklığıyla yaşadıkça güzeldir. UFO, ısıt hayatı.
Murat kardeş, selam sana. Selam. Aşağıdakileri atlayıp buraya çıktığına göre belli ki sen yetinmeyen birisin.
Yok abi, benim ev üst katta.
Uzatma, sen bizdensin. Bol bol kahve, ille de kahve diyenlerdensin. Yudumla. Bol kahve, hoş geldin desin sana da.
Sert konuşmuş ama doğru konuşmuş. Bol kahve tam senlik.
Bol kahve tadında, bol krema tadında orijinal. Mükemmelin hangisi sen söyle. Nescafe üçü bir arada. Birlikte olmanın keyfi.
Big Bubble! Big Bubble Sensation. Lezzet patlaması.
Besel, kalbini sev.
2009'da bütün işaretler mutluluğunuzu gösteriyor. Ne de olsa istikbalde sizi inanılmaz fiyatlar bekliyor. Şimdi yataklar 99 YTL'den ve bazalar 199 YTL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına 12 taksitle. Hemen gelin, hemen gülümseyin.
Kaymaklı.
Rocco Jeli. Bil bakalım neli.
Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.
Anne karnım aç. Buzdolabında sana özel bir şey var.
Selam Süt abi.
Süt abi?
Aynı ailedeniz. Sen süt, ben süt dilimi.
Hiç komik değil. Süt benim.
Ama bende de var.
Gerçekten mi?
Kinder süt dilimi. Bal ilaveli bol süt iki dilim kek arasında. Vitamin ve kalsiyum içeren besleyici yiyecek.
Tamam süt kardeş, çocukların beslenmesinde artık sen önemli bir yardımcımsın.
Kinder süt dilimi. Isırmalık süt.
Bizim müdür küçük hesap yapmaz demeyin.
Havayolu seyahatlerinizde pahalı olanı değil, konforlu ve hesaplı olanı seçin. Malum devir tasarruf devri, yani devir Pegasus devri. Her şey dahil 39.99 liradan başlayan fiyatlarla.
www.flypgs.com. Pegasus'la uçmanın kolay yolu.
Sizin neyiniz eksik? Giyim kuşam ya da keyifli bir akşam. Belki yuvanıza bir güzellik katmak ya da mutfak alışverişini yapmak. Belki teknolojiyle ufkunuzu açmak veya sevdiklerinizle hayalinizdeki tatile çıkmak. Eksiğiniz hangisi? Eksiğiniz yüz binlerce noktada World puan kazandıran, taksit yapan, fırsatlar sunan Vakıfbank kredi kartı olmasın? VB boşluk TC kimlik numaranızı yazıp 5724'e gönderin, eksiğiniz değil fazlanız olsun. 15 lira World puan da hediyemiz olsun.
Her şey bu kartta, eksik yok hayatta.
Vakıfbank. Burası sizin yeriniz.
Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı. Eski kullanat tıraş bıçaklarıyla vedalaşın. Yeni Blue 3 ile tanışın. Dünyanın bir numarası Gillette'in en iyi kullanat tıraş bıçağı. Otomatik yaylanan 3 bıçağıyla tek hamlede sakalı 3 kere alır, çok daha rahat ve kolay bir tıraş sağlar. Blue 3 ile güne 3-0 önde başlayın. Yeni Gillette Blue 3.
Saçlarım dergilerde güçlü görünse de kulisteki hazırlıklar saçlarımı yıpratırdı. Yeni Pantene'i keşfettiğimden beri saçım gücün gözle görülen 7 özelliğini kazandı.
Amino asit içeren yeni Pro V formülü saçın her noktasını daha eşit yapılandırmaya yardımcı olur. Böylece saçınızdaki gücü gözlerinizle görürsünüz.
Artık en ihtiyacım olan anlarda saçlarım güçlü. Pantene, ışıldayın.
Daha temiz bir dünya için pillerinizi ayrı toplayın ve atık pil toplama noktalarına bırakın. Gelecek için geri getirin.